Redmi Note on bir Pro ya da Pro Plus hiç önemli değil. Bu videoda ikisini de anlatabiliriz. Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Evet, elimde şu an Redmi Note on bir Pro Plus var. Pro da Pro Plus da aslında ikisi de aynı şey. Arada küçük bir fark var. Pil ve kutusundan çıkan adaptör fark. Onun haricinde donanım her şey aynı. Hatta pile bakarsak Redmi Note on bir Pro sanki daha avantajlı gibi. Kutusundan çıkan adaptöre bakarsak da bu daha iyi gibi gözüküyor. Kutusundan neler çıkıyor? Ben kutusuz aldım. Kutusundan çıkanlar ama yanımda duruyor. Bir tane kılıfı çıkıyor. Bir tane Type C kablosu çıkıyor ve Pro Plus olduğu için şöyle kocaman yüz yirmi wattlık bir adaptör çıkıyor. Peki Plus olmasaydı nasıl bir adaptör çıkacaktı? altmış yedi wattlık bir adaptör çıkacaktı. Peki yüz yirmi watt acaba pili mi büyük bunun? Hayır. Bunun pili dört bin beş yüz miliamper. Pro olanınsa, yani kutusundan altmış yedi watt çıkanınsa pili beş bin miliamper. Arkadaşlar gerçekten dalga geçiyorsunuz insanlarla. Yani Xiaomi'yi buradan kınıyorum. beş bin miliamper pil koyuyorsun, Pro'suna altmış yedi wattlık adaptör veriyorsun. Plus'ına da yüz yirmi watt adaptör koyup dört bin beş yüz miliampere düşürüyorsun. Neden bunu beş bin miliamper yapıp yüz yirmi wattı içine koymuyorsun? Çünkü Pro'yu satamayacak. Yani hızlı bir şekilde telefonu şarj olsun isteyen adam gidiyor bunu alıyor. Ama ne yazık ki dört bin beş yüz miliamperi kullanıyor. Ama pil kullanım ömrü daha uzun olsun diyen adama da Pro'yu satmak istiyor. Görüyor musunuz? Adam küçücük bir hareketle hem Pro'yu hem Pro Plus'ı nasıl satmaya çalışıyor? Biz buna ne diyoruz bu kanalda? Kapitalist düzen. Evet, artık bu kanalda standart bir hale gelen Xiaomi kınamasından sonra e, telefon özelliklerine geçelim isterseniz. Şimdi telefonun fiziksel boyutları ve yapısıyla başlayalım. Telefonumuzun yüksekliği yüz altmış üç nokta yedi milim, genişliği yetmiş altı nokta iki milim ve kalınlığı da sekiz nokta üç milim. Telefonun ön tarafında Gorilla Glass beş kullanılmış. Arka tarafı da cam ama ne camı olduğu belli değil. Yani ön arka camken kasa, yani çerçeve acaba metal midir diye düşünebilirsiniz. Hayır, metal değil, plastik bir çerçeveye sahip. Ve bu telefonda herhangi bir I P sertifikası yok. SIM slotun oraya baktığım zaman da evet, çok küçük bir conta gözüküyor ama gerçekten çok küçük bir conta. Yani bu telefona sahip olan kişiler bence yağmurda bile kullanmasın, durum sıkıntılı bir hal alabilir. Fiziksel olarak baktığımız zaman önden dümdüz bir ekran bizi karşılıyor. Ekranın tam ortasında üstte ekranı delmiş bir kamera gözüküyor. Bayağı da parlak gözüküyor. Hemen üstünde bayağı kalın bir ahize ızgarası var. Yani bayağı belli bu. Sağ tarafa geçtiğimiz zaman sağ tarafta standart ses açma kapama tuşu ve güç tuşu var. Güç tuşumuz aynı zamanda zaten tipinden hemen anlıyorsunuz, parmak izi sensörü.
Sol tarafa geçtiğimiz zaman hiçbir şey yok. Üst tarafa geldiğimiz zaman ise sanki alt taraf gibi kalabalık bir yüzey bizi karşılıyor. Şimdi kafadan ikinci hoparlör ızgarasını görüyorsunuz. beş delikli bir ızgara ve hemen yanında J B L yazısını görüyorsunuz. Ses testi kanalda geldi. Gayet güzel bir ses testi var. Yani iki tane hoparlör olduğunu zaten bu deliklerden anlamış oluyoruz. Ve iki tane çok küçük böyle nokta gözüküyor. Bir tanesi mikrofon deliği, ikinci mikrofon deliği. Bir tanesi de kızıl ötesi. Yani kızıl ötesinden vazgeçmemiş Xiaomi burada. Ve hemen yanında kulaklık girişi var. Gerçekten böyle orta segment, orta alt segmentlerde hiçbir zaman iptal etmediler ve halen de iptal etmeden devam ediyorlar. Neden amiral gemisinde iptal ediyorsunuz anlamış değilim. Peki alt tarafa gelelim. Da ortada Type-C yuvası bizi karşılıyor. Hemen yanında bir tane delik var. O da ana mikrofon deliği ve yanında beş delikli bir ızgara var. O da ana hoparlör ve Type-C'nin diğer tarafında SIM slotumuz mevcut. SIM slotu iki tane SIM kart bir hafıza kartı aldığınız zaman benim elimdeki iki yüz elli altı gigabayt mesela. Ve arka tarafa geldiğimiz zaman şöyle düz bir yüzey bizi karşılıyor. Aynen öndeki gibi arka tarafta düz yüzey. Yani ne ön tarafta ne arka tarafta herhangi bir yuvarlatma olayı yapılmamış. Dolayısıyla telefon yandan baktığınız zaman bayağı keskin köşeli duruyor. Ve gene gelelim arka tarafa. Ya arka tarafta şu kamera ünitesi orada komple yapıştırılmış gibi duruyor. Neden böyle oturtulmuş gibi yapıştırılmış gibi duruyor? Tam kasaya değen kısmı daha dar yapılmış. Camların olduğu kısmı ise biraz daha geniş yapılmış. Zaten bunu fotoğraflarda göstermeye çalışacağım. Yani ne kadar anlatsam şu an anlatamam bu durumu. Peki şöyle kamera yapısına baktığımız zaman sanki böyle bir sürü kamera varmış gibi duruyor. <laughs> Yani görsel yanılgı, öyle söyleyebilirim. Yani şurada gördüğünüz şu asıl kameranın olduğu kısım ana kamera diyeceğim ama ana kamera değil. Burası geniş açı kamerası. Fakat öyle bir yapmışlar ki şurada yüz sekiz megapiksel falan yazıyor. Sanki burası ana kamera gibi duruyor. Enteresan yapılmış. Zaten bunu vitrinde gördüğünüz zaman ilk orası gözünüze çarpar. Vay dersiniz, adamlar ne ana kamera yapmış. Halbuki burası geniş açı kamerası. Hemen yanında şurada duran ana kamera çok enteresan değil mi? Sanki böyle yedek kameraymış gibi duruyor. Ama şöyle dikkatli baktığınız zaman zaten lenslerden, yani sensörlerden ve merceklerden anlayabiliyorsunuz. E, lensler ana kamerada bayağı büyük. Yani geniş açı kamerası, ana kamera ve makro kamerası. Şurada kamera gibi gözüken şey kamera değil, o bir sensör. Hemen üst tarafta gözükense böyle renkli olan kısımsa o da flash'ımız. Şimdi öncelikle ekranla başlayalım. Ekranı açmak için parmak izimi tanıtmıştım. Parmak izi hızını da size göstereyim. Baş parmağımı tanıtmıştım. Gayet hızlı. Bu kadar. Bir daha göstereyim. Bu kadar. Bir daha göstereyim. Bu kadar. Hızlı bir şekilde açılıyor. Ekrana geldiğimiz zaman zaten bir pil testi yapmıştık. Böyle çok kısa bir pil testiydi o. Orada ekranı zaten iyi kötü gördünüz. Super AMOLED yüz yirmi hertzlik bir ekran, yedi yüz nits normal parlaklık, elinizle açabileceğiniz parlaklık ve güneş altında bin iki yüz nits'e çıkan bir parlaklık. H D R on destekli, altı nokta altmış yedi inçlik bin seksene iki bin dört yüz piksel olan bir ekran ve piksel yoğunluğu üç yüz doksan beş P P I.
Az önce söyledim, ekran korumamız Gorilla Glass beş. Ekran kasa oranı ise yüzde seksen altı nokta bir. Evet, kenarda çerçeveler biraz gözüküyor. Peki böyle bir ekran sizce amiral gemisi bir ekran olabilir mi? Ya da amiral gemisi olan telefonlardaki ekrandan ne gibi eksiklikleri var? Şimdi baktığımız zaman böyle görsel olarak da baktığımız zaman bir eksikliği yok gibi. Teknik özelliklerde aslında eksiklik var. Mesela en önemlisi bir milyar renk derinliği yok. Şu an ben gözümle baktığım zaman bu duvar kağıdında bu farkı zaten anlayamıyorum ama teknik olarak bir milyar renk derinliği olmayan bir ekran. H D R on desteği var ama H D R on Plus desteği olabilirdi. Ekran çözünürlüğü iki K olabilirdi. Ekran tazeleme hızı değişken olabilirdi. altmış yüz yirmi ya da birden yüz yirmiye kadar değişken olabilirdi. Gibi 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 bu saydığım özellikler amiral gemisi bazı modellerde olan özellikler. Bunda yok, olmasa da olur. Onun için zaten telefon amiral gemisi bir telefon değil. Onun için bu özellikler bu telefon için bence gayet iyi. Şimdi telefonun kalbinde MediaTek var diyeceğim. Hadi canım diyeceksiniz ya, telefon bir anda öldü. Yanlış düşünüyorsunuz. Öyle bir durum yok. MediaTek Dimensity dokuz yüz yirmi işlemci var. beş G destekleyen bu işlemcide Mali G C altmış sekiz M C dört G P U var. Yani bir önceki yaptığımız kısa bir pil testi var. Orada göreceksiniz. Pil çok az tüketiyor. altı nanometrelik bir işlemci bu. Yani yeni nesil bir işlemci. Eskilerden bildiğimiz MediaTek işlemci, aman aman MediaTek çöp telefonların işlemcisi dediğimiz işlemci bu telefonda yok. Aslında MediaTek bu kötü imajını bir şekilde kırması lazım. Aslında kırmış ama bir türlü insanlar bunu bilemiyor. MediaTek duyunca uzak durmak istiyorlar. Fakat şu telefon bende olsa ve normal günlük kullanımda ben bu telefondan hiçbir şikayetim olmaz. Çok hızlı bir işlemci, çok hızlı bir telefon derim. Ve telefonun RAM hafıza tarafına geldiğimiz zaman ona göre almanız gerekiyor. altı yüz yirmi sekiz, sekiz yüz yirmi sekiz ya da sekiz iki yüz elli altı. Şu an elindeki versiyon sekiz iki yüz elli altı. Yani olabilecek en tepe versiyon şu an bu. Yani bu telefon aslında hız olarak falan günlük kullanımda çok iyi. Sadece şurada biraz gol yemiş oluyor. O da amiral gemisi bir telefon olmadığı için diye düşünebiliriz. U F S iki nokta iki kullanıyor hafıza tarafında. U F S üç nokta bir kullanabilir miydi? Kullanabilirdi. Kullanmamış, tercih etmemiş ama tercih etse daha da hızlı bir telefon olabilirdi. Ve gelelim telefonun kamera özelliklerine. Şimdi şu ana kamera gibi duran yer değil ama hemen yanda duran şu atıl vaziyette duran ana kameramız yüz sekiz megapiksel, bir nokta dokuz diyafram ve sıfır nokta yedi piksel boyutuna sahip. İkinci kameramız aslında şurada ana kamera gibi duran ikinci kameramız yüz yirmi derecelik sekiz megapiksellik geniş açı kamerası. Üçüncü kameramız şurada aşağıda küçücük gözüken iki megapiksellik makro kamera. Telefoto makro diyorlar buna. elli milimetrelik telefoto makro diyorlar. Bu kafalarda şuna işaret oluşturabilir. elli milimetre A iki X optik zoom yapıyor.
iki x optik zoom'u makro çekim için kullanıyor. Yani ben burada bir fotoğraf çekerken makro çekimle çekim yaptığım zaman uzaktaki bir şeyi çekemem. İlla bir şeyin dibinde olmam lazım. elli milim de oradan geliyor. iki x optik zoom yapıyor. Evet ama makro çekimde kullanabiliyor. Uzaktaki bir şeyi çekemezsiniz. Telefoto makro demek o iki x optik zoom yapıyor, yapıyor anlamına gelmiyor. Kafalarda böyle bir şey oluşmasın. Çünkü bu telefonda uzaktaki bir şeyi iki x yaklaştıracak bir kamera yok. Peki zoom olayı yok mu? Zoom olayı tabii ki var ama optik yok yani. Dijital zoom olayı var. Normal kamerayla on x'e kadar giriyorsunuz ama dijital bir zoom, yani görüntü kaybı acayip olan bir zoom. Ön kameraya geldiğimiz zaman ise on altı megapiksellik bir öz çekim kameramız mevcut. Peki bu kamera donanımındaki video özellikleri nedir? dört K video kaydı neyse ki yapıyor. dört K video kaydı otuz F P S yapabiliyor. altmış F P S yok. bin seksen p video kaydında altmış F P S var. Ön kameraya geldiğimiz zaman zaten dört K olması hayal ötesi bir şey olurdu. bin seksen p otuz ya da altmış F P S yapabiliyor. En azından altmış olması güzel. Kamera testleri gelmedi. Çıkıp dışarıda bir test de yapmadım. Sadece şu ortamda iPhone'a karşı ne kadar geride kalıyor ona bakmak için bir fotoğraf çektim. Normal böyle aydınlık ortamda, biraz daha düşük ışıkta ve tam düşük ışıkta. Yani gece çekimiyle bir fotoğraf çekimi yaptım. Keza ön kamerayla da aynı şekilde yaptım. Bunları koyacağım. Zaten orada göreceksiniz. iPhone'a ne kadar yaklaşıyor, iPhone'un ne kadar gerisinde. Bu bile sizi bir fikir sahibi yapacaktır. Ama kamera testleri tabii ki telefonda gelecek. Video kaydında şu durum dikkatimi çekti. Video kaydında altyazı diye bir kısım koymuşlar. Yani siz konuşuyorsunuz ve altyazıyı oraya döküyor. Ama Türkçe yok. Çince konuşacaksınız ya da İngilizce konuşacaksınız. Çünkü elindeki telefon Çin'den gelen bir telefon. Yani global bir sürüm değil. Global olduğunda o altyazı olayı Türkçe çalışır mı çalışmaz mı? Büyük ihtimalle çalışır. Çünkü Google'la ortaklaşa bir platformdur o altyazı olayı ve Google'da Türkçe altyazıyı da takır takır yazdığı için videoyu çekerken Türkçe altyazılar da oraya dökülecektir. Bir de video tarafında mesela on bir T Pro'da olan sinematik modlar bunlarda yok. Yani sinema modları bu telefonda kullanılmamış. Gelelim telefonun ses sistemine. Zaten ses testini gördünüz. Gayet güzel bir ses veriyor. İki tane hoparlör ve J B L ile çalışılmış yirmi dört bit yüz doksan iki kilohertzlik bir ses sistemi var. Dolby Atmos zaten var. Dolby Atmos sayesinde burada değişik equalizer ayarları yapabiliyorsunuz. Yani ses olarak telefon gayet tatmin edici. Wi-Fi altı, Bluetooth beş nokta iki, N F C, kızılötesi her şey var bu telefonda. Bir de radyo olsaymış bağlanabilirlik adına telefonda her şey olacakmış. Parmak izini zaten gördük. Yan tarafta ve gayet hızlı bir parmak izi var. Ve gelelim Redmi Note on bir Pro ve on bir Pro Plus arasındaki farka. En başta söylediğim şey pil kapasitesi. Pro'da beş bin miliamper, Pro Plus'ta dört bin beş yüz miliamper. Pro'da kutusundan altmış yedi watt çıkıyor. Pro Plus'ta yüz yirmi watt çıkıyor. En başta dediğim şeye en sonunda bir daha geldik. Adam bunu da satabilmek için, bunu da satabilmek için böyle yüz yirmi wattı gitmiş dört bin beş yüz miliamperlik telefona koymuş. altmış yedi wattı da gitmiş beş bin miliamperlik telefona koymuş.
Kelimelerin kifayetsiz olduğu yerdeyiz şu an. Peki elimizdeki telefon yüz yirmi watt şarj cihazıyla dört bin beş yüz miliamperin firmanın demesine göre on beş dakika. Ben bunu şarj ettim. on beş dakikada mı? Hayır, on beş dakikada şarj edemedi. Ne kadar sürede şarj etti? Spoiler vermeyeceğim. Pil testinde zaten göreceksiniz. Ve beş bin miliampere sahip Pro'nun kutusundan çıkan altmış yedi watt da o telefonun demelerine göre kırk üç dakikada şarj ediyor. Yani ne yalan söyleyeyim, şimdi yüz yirmi watt dört bin beş yüz miliamperi benim yaptığım testlerde o kadar dakikada şarj edebiliyorsa altmış yedi watt beş bin miliamperi kırk üç dakikada şarj edemeyecektir. İşte teknik olarak kağıt üzerinde yazılanlar ve pratik hayatta bizim ne aldığımız olayı bambaşka oluyor. Bu telefonda kablosuz şarj özelliği de yok. Bunu da soran bir dostumuz oluyordu bana her videomda. Hocam neden bundan <laughs> bahsetmiyorsun diyordu. Yani özelliklerde yoksa bahsetmiyoruz. Varsa var diyoruz ama bu sefer söyleyeyim. Evet, kablosuz şarj cihazı bu telefon desteklemiyor. Evet, N F C var ama kablosuz şarj özelliği yok. Plus olan modelde şu an elimdeki gibi mor rengi var, yeşil rengi var ve siyah rengi var. Pro olan modelde ise bu renklere ilave bir de mavi rengi var. Şimdi bence bu telefon alınır mı? Alınır. Tabii ki fiyat çok önemli. Kaç paraya gelecek? Kaç paraya satılacak? Çünkü işlemci yönünden hiç kafanızda bir soru işareti kalmasın. Gayet iyi bir işlemcisi var. Telefon çok serin çalışıyor. Hızlı çalışıyor. Bana göre hiçbir sorun yok işlemci tarafında. Tabii ki para da burada çok önemli. Ses olarak zaten güzel. Pil tüketimi olarak bence harika. Kamera olarak testlerini yapmadık ama testleri gelecek. Fiyatına göre yine konuşmak lazım. Fena da kamerası çıkacak gibi durmuyor. Çünkü iPhone'la kıyaslamayı gördünüz. Yani fena değil gibi bir izlenim geldi bana. Her ne kadar Xiaomi'yi birçok yönden kınasam da tabii ki takdir ettiğimiz yerlerde var. Yiğidi öldürürüz, hakkını da yemeyiz. Aynen iPhone'u sevmediğimiz gibi iPhone'un birçok özelliğini de göklere çıkardığımız gibi Xiaomi'nin de kınadığımız, kınamadığımız, takdir ettiğimiz yerleri olabiliyor yani. Hayat böyledir. Her şeyin dört dörtlük olduğu bir telefon olsaydı zaten herkes gider onu alırdı. Başka da hiçbir telefona bakmazdı. Dedikten sonra videomuzu sonlandırıyorum. Umarım yararlı bir içerik olmuştur. Bir daha söylüyorum. Hakkınızı helal edin. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.